iki bin on beş yılı ile ilgili olarak gelişmeleri değerlendirmek, sektörümüzün tanıtılmasına katkı sağlamak ve belli faaliyetlerde başarılarıyla ön plana çıkan kurumlarımızı ödüllendirmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
iki bin on beş yılında kaldırış, kaldıraçlı işlemlerde en yüksek işlem hacmi G C M Menkul Değerler ödülünü alması için Alper Nergiz'i davet etmek istiyorum, Genel Müdürüm.